Soğuyan çocuklar da bilirim, çok bilirim.
Ailelerimiz aslında sizin e, yazmış olduğunuz bu ikinci kitaptan da faydalanmalarını tavsiye ediyorum. Birinci kitabımız Spor Psikolojisine Giriş kitabı.
Evet.
İkinci kitabımız da Bedenin Efendisi Zihin kitabı.
Evet.
Çok kısa bundan da bahsetmek istiyorum. Bu kitaptan da bahsetmek istiyorum. Bize biraz anlatır mısınız programımızı kapatmadan önce?
E, tabii e, bedenimizi kontrol eden aklımızla, fikrimizle, zihnimizle hareket ederken bunların acaba hangisi önde? E, tabii ki akıl diyen izleyicileri duyar gibiyim. Ama bir de zihin dediğimiz ve akılla çok karıştırdığımız bir yer var. Zihin e, bizim evrensel kimliğimizi, ruhumuzdan gelen sesi yansıtır. Akılda ego çoktur.
Evet.
Egoda öğrenilmişlikler vardır, koşullanmışlıklar vardır. Dolayısıyla eskiler derlermiş ki akıl nakıldır, nakıl engel. Bazen aklımız bize engel olur. Ama sezgilerimiz var, sezgileri ne yapacağız? Aklımız bize bir takım kalıplar söyler. Ama sadece akılla bakarsak sezgiyi ihmal ederiz. İlhamı ilham ede, e, e, ihmal ederiz. O zaman ne yapmamız lazım? Akılla duyguyu, akılla zihni evlendirmemiz gerekiyor. Ben bu kitapta bedenin efendisi e, nasıl zihin olmalıdır, oluyordur.